Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Katibimin setiresi uzun, eteği çamur. Evet arkadaşlar, katibimin setiresi uzun, eteği çamur. Arkadaşlar, Sultan ikinci. Mahmut döneminde Vakayı Hayriye olayı biliyorsunuz. Sultan ikinci. Mahmut döneminde iyice zıvanadan çıkan Yeniçerileri ocağını ortadan kaldırıyor. Yeniçeri ocağını kaldırınca Yeniçeri'yi çağrıştıran her şeyi de ortadan kaldırıyor. O dönemlerde o Yeniçerilere setire adında bir kıyafet giydiriyor. Bol bol düğmeli. Bugünkü askerlere benzeyen bir kıyafet. Başlarına da fes takıyor. Daha sonra tarih, tarihte fes üç kere değişiyor. Biliyorsunuz e, bu feslere Mahmudi Fes, Azizi Fes ve Hamidi Fes oluyor. Bana göre feslerin en güzeli Hamidi Fes'tir. Arkadaşlar, tarihte buranın çok önemli bir yeri var. Hemen şu karşı, sol tarafı Marmara Denizi, karşısı Haliç, sol tarafım Boğaz. Buraya yabancılar altın boynuz diyor. Arkamda ise Kız Kulesi var. Kız Kulesi tarihte çok değişik amaçlı olarak bir, bir dönem dalga kıran olarak kullanılmış. Bir dönem cüzzamlı hastalar burası tecrit odası olarak kullanılmış. Ama tarihin en önemli olaylarından biri burada cereyan ediyor. İşte karşımızdaki Boğaz, önümüzden geçen geminin oradaki bayrakla Kız Kulesi'nin o arkasındaki geminin arasında Bizanslar beş yüz metre uzunluğunda zincir germişler. İşte o dönemlerde şu Marmara'nın oradan bir tane Bizans, üç tane Cenevizli gemisi Haliç'e doğru girerken Fatih Sultan Mehmet durdurun şu gemileri, durdurun diyor. Çünkü durduramıyorlar. İşte atını denize sürdü, durdurun şu gemileri dediği yer Üsküdar'da, bu buralarda bir yer. Evet, tarihin çok önemli olaylarını sizle paylaşmaya çalıştım. Üsküdar'dan, Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur türküsüyle sizleri baş başa bırakıyorum. Teşekkür ederim.